Merhabalar gençler.
Bugün sizlerle
Erzurum'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sanki yeni bir şey yapıyormuşuz gibi. Neyse, en son hatırlıyorsunuz
dayıyla konuşmuştuk.
Ziya dayıyla ve sonra buradan bir pompalı çakmıştık. Çakmıştık. Evet, çıkar pompalı.
Oh yeah.
Evet, artık pompalımız var. Mermisini doldur, ne olur ne olmaz. Evet. Ayı avına çıkıyoruz arkadaşlar. Ayı avlayacağız. Tamam. Elimize nereden bir şey alıyoruz? Tamam, böyle rastgele. Şimdi gidelim. Canımız da az. Siktir. Akşam olmuş ama. Ebesinin amına gitmemiz gerekiyor. Bence biz buradan oraya gidemeyiz arkadaşlar şimdi. Ama yürürken belki bir ev buluruz. Gidelim diyorum ben. Ayı mayı ile karşılaşacağız büyük ihtimal. İnşallah ölmeyiz. Canımız da az ama. Bir yürüyelim bakalım. Bu arada sesim tuhaf geliyorsa kusura bakmayın. Daha yeni kalktım da o yüzden. Kalkar kalkmaz video çekiyorum ben. Ya bir saniye. Anasını avradım. Ne ses geliyor öyle ya. Ben bu sesleri düşürüyorum. Artıyor ya. Öyle. Gene. Tamam. Daha mı az yoksa hala aynı?
Dayı görüşürüz dayı. Ya dayı.
Neyse. Şuna bak. Saat yedi. İnşallah ev vardır ama mutlaka vardır diye düşünüyorum ben. Toplam dokuz tane mermimiz var. Yani fişeğimiz var. Şu dumanın olduğu yer herhalde. Dayı da nerelerde avlanıyormuş da orayı kampın yerini biliyormuş anasını. Yaşlı başlı adama bak. Bu ne lan? Niye kare kare vuruyor? Evet. Düşüyoruz. Bizim canımız nasıl düşmüş böyle ya? Nerede? Böyle en iyisi yürüyelim. Ayı mayı çıkarsa o zaman koşarız. Evet. Bakalım oradan bizi nereye gönderecekler. İmama gidiyoruz. İmam diyor oraya git. Ziya'ya git. Ziya oraya git. Ne amına koyayım, ne yapalım biz? Dur lan, konuşmayacaktık. Ev mev yok mu lan hiç? Ev. Ev.
Umarım buluruz diye. Ya bu da çok yavaş doluyor bunun şeyi de ya. Çık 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 çık. Wow, iyice karardı lan hava. Tamam lan, yapacağız lan bu işi biz. İnşallah yani. Son. Ha, yok tabii, yanlış duydum. Abo, kararıyor hava. Evet, vücut ısımız iyice düştü bizim. Heh, müzik değil. Bakayım. İyi, az kaldı, hadi. Hadi Taylan, hadi. Az kaldı Taylan. Evet, can gidiyor arkadaşlar. Canımız gitmeye bak. Ah, kar durdu. Kar durunca daha korkunç oldu lan burası. Eyvah eyvah. Ha. Az kaldı bak. Ne çok saçma. Ben koşuyorum. Koşarken ısınmam lazım benim. Allah Allah. Vücut nasıl soğuk? Oo oo oo. Havaya bak. Oğlum Erzurum'da böyle hava mı var amına koyayım ya? Ben Türkiye'de böyle bir hava olduğunu bilmiyordum akşamları. Kutuplarda falan var diye biliyordum. Aha. Ev mi o lan? Işık ışık var orada. Öyleyse bir gidelim. Ha, ışık mı? Ağaç lan. Allah bela. Bir şey diyeceğim. Bu ağaçlar yanmış mı? Yok. Niye kar yok? Ben bu kardan dolu ışık var sandım. Hadi az kaldı. Tepeye çıkıyoruz. Üf. Ne manzara be. Şöyle bak, yeşil yeşil. Hadi sokacağım belanı, ölüyorsun. İyi, daha az üşüyoruz en azından.
Bu kamp ateşi olduğuna emin misin? Ateşin yanına gidelim. Uzaylılar yoktur inşallah lan burada. Ya da orman yangını falan mı? He, ondan bunlar yanmış gibi mi lan? Olabilir bak. Ay. Hastalığı olduk. Nerede lan bu? Oraya nasıl geçeceğim? Şu dağın arasına falan geçiliyor mu şuralarda? Oha. O ne lan, ayı mı? Kaya herhalde. Oğlum. Nasıl geçeceğim ben oraya? Aha. Kulübe var lan, hemen girelim. Allah Allah. Ananı sikeyim. Ayı ne ara geldi? Bir dakika. Ay bir heyecanlandım lan. Eğil. Ben mi eğileceğim seni? Ayıl bu ayı ayı siker bak. Ne oluyor lan? Ay sikim, ayı geliyor. Ayı. Ayı. Yapma. Ayı seksen kilometre hızla koşuyor ve biz... Ne oluyor lan, bize mi vuruyor bu? Nasıl gireceğim? Buraya mı? Ne oluyor lan? Ha, gidiyoruz. Ölüyoruz. Kullan. Ananı sikeyim seni. Bıçağımız var ama alalım biz. Oğlum gidemiyor mu geri geri ya? Mesela ayı buradan geçemem. Çok ağırız. Birkaç bir şey bırakmamız lazım. Ne bırakabilirim ki anasını? Orada metal. Vallahi hepsi lazım. Ne? Kullandık, bu ne? At bir tane. Lan iki tane. Aha.
Puşt. İki tane vardı. Birini atacaksın. Hepsi gitti. Alamam. Bu ne? Fişek. Al lan bunlarla. Oo, yirmi mermi. Süper. Ha, zaten her şey. Yerim. Çocuğu ayıp. Şurada yatabiliyor musun? Yatamıyoruz. Pekala, o zaman ne yapıyoruz? Bir şeyler atmam lazım. Buradan atmışım bıçağı. Bulamıyoruz. Şöyle anasını. Oo, ayı. Götüne. Kes lan. Ayının canı gözükmüyor mu? Ananı sikeyim. İki tane miymiş? Allah Allah. Oğlum. Evet gel. Ayı kardeş. Ne oldu lan? Pardon milletim. Daha fazla ayı toplama bak burayı sikerim ben. Öl lan. Puşt. Allah Allah oğlum, ayı ölmek bilmiyor. Hadi bakalım bismillah. Senin ben amına koyayım. Mermim bitti. Aa, tabanca var. Ne güzel. Tabancamız oldu. Neyse, o ayı oradayken biz kaçalım. O ayı postunu yüzde izledim ama. Ya sikerdim. Ne oluyor oğlum? Ya sikim ölüyoruz. Vay kardeşim. Ölüyor mu ölmüyor mu? Ha dur ben de. Ölüyor mu? Ya gidiyorum ben arkadaş. Sikeriz burada bununla mı var? Aa fişek. Ha ben mi attım bunları? Koşamıyoruz. Ah ne atacağız? Ne yapalım ya? Çaydanlığı olmuyor. Şunlar çok ağırlık yapıyor bize. Aman. Kahve. Hayır olmaz. Bu ne? Yoğurt olmaz. Giy. Giy. Sanki bu daha iyi. Buna. Evet. Odun lazım olur. Böl bunu. Bunu at.
Neyse. Ve orospu çocuğu. otuz bir kilo geliyoruz. Ne saçma şey. Hayır. At komple at. Evet at. At. Kuş atıyorum. Bak hala otuz. Ağırsın diyor. Sikeceğim ben hani ağırlığını da senin. Heh. Al baby, size ulaşmaya çalışıyorum fakat burada çalışıyorum. Ayı geliyor, ayı geliyor ya. Ayı geliyor diye yaptım. Kağıdı da okuyamadım ondan sonra. Oh. Demek göktaşın olduğu yere gitti. Bak ananı ağır, hemen ağırlık. Asker kıyafeti falan. Ananı sikim, buraya giremez. Girme. Hayır. Aha bakarız. Amına koyayım çocuğu. Nasıl bakacağız? Ya sandıkta niye şey yok? Eve giremiyordu. Bu ne? Multivitamin ha. Yine ağırlaştık. E biz... Ha dur şurada ateş yaksak ya. Yak, yaksana onu. Pişirelim bir şey. Domuz, domuz etini hemen domuz etini yiyoruz. Oh can lan bu. Daha fazla az mı? Şimdi o kağıdı geri okuyamıyoruz değil mi? Neyse arkadaşlar siz okursunuz durdurup videoyu. Bu ne? Ben okuyamıyorum. Gerizekalılar motor düştüğü yere gitmiş. Öyle bir şey. Ayı sikeceğim belanı ha. Caz yapma. Bazı yemekleri burada yememiz lazım. Pişir. Zaten pişiyordu. Susuzluktan ölüyoruz. Su içelim. Açız. Radyo istasyonu.
Ebenin ama.
Hmm. Abi bu ne ya? Oradan oraya gitmek ne lan? Allah Allah. Ayıdan kurtulursak gideriz. Sabahın olsun. Neredesin lan? Hayır, hayır, hayır. Gelme, gelme. Gelme. Bunu açamıyoruz.
Bak bu çocuğu. üç metre ileriden görüyor görüyor ya. Niye bizi tek tek uğraştırıyorsun ki sen yani? Şimdi olmadı bu arkadaşlar. Oldu mu sizce? Bence olmadı bu. Hadi piş lan sen de hadi. Çiğ geyik yapılıyor. Radyo istasyonu anahtarı, baharat falan. Neyse yemek ya. Abi bak şeyimiz de kalmadı. sekiz tane var. O pantolon. Giy lan. Nereye gidiyoruz? Sonsuz gece sonumuz olur. Pişmiş geyik. Nerede? Ye. Doymadın değil mi? Doymazsın sen de. Hayvan eti. Geyik kebap arkadaşlar. Yapalım. Oo kebap. En sevdiğim. Hadi. Pişsin onu da yiyelim. Ama benim canım niye dolmuyor? Canımızın dolması lazım. Her şeyimiz tam. Amına kodum. Evesin amına kadar gitmem lazım. Yani giderken şöyle yardım. Hiç buraya geçmeyeceğim. Taşı. Alçak gibi. Gözüküyor. Taşı. Şurada bir yerde cami vardı. Evesin şeyinden başladı. Demek meteor oraya düştü ha. Ee o kadar şey kullandık. Hala bu var. İşçilik. Ne yapabiliyoruz? Kibrit. Ha, sargı bez. Yapma. Bul. Ee, nerede? Meşaleyi sargı ay yapabiliyor muyuz? Ya. Hmm. Taylanı. Neyse. Hadi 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 kardeşim hadi. Evet. Sargı bezi. Ha, nacak. Var bizde. Vardı. Yok. Var. Meşale, mermi. Yok. Domuz kürklü şapka. Ayıdan ne yapılıyor? Ayı kürklü mont. Aha, kesinlikle almalıyız arkadaşlar onu. Hadi piş lan. Hiç ya, yürü sen. Bu çocuğu koşsana yani. Gö Aa. Aa. Şey var mı? Ton balığı. Arkadaşlar fazla yer kaplamayız. İnşallah duruyordur. Ayım. Evet. Uçalım geç. Ayıyı aldı direkt. Yuh. Yok etti ama. Oo, araba var lan. Çalıştırabiliyoruz. Baba baba. İyice ağırlaştı. Orospu çocuğu. Ne atayım? Hani kürkü nerede? Ayının? Ayının kürkü nerede?
Ne bok aldık lan o zaman? Ha, ayı derim var. Dikiş seti ananı. Dikiş seti yok ya. Ayı kürklü pantolon. Ayı. Neyse. Ya abi ne atayım ben ne ne? Kaç kilo ki bu? Yuh. Kaç gram? Bıçağımız iyi bir tane var. Böl. At. Allah Allah. Bazılarını dur lan depoya koyabiliriz gerçi değil mi? Aman kafamı sikeyim ya. Çıkar mısın? Devam et. Ya senin gibi oyunum. Ayı gelecek sikecek belanı hadi. Değil mi? Böyle böyle. O ne? Ne yapalım diyoruz. Pişti mi? Ama pişmeyi bırak. Ya pişmiş. Kilo olmuş diyecektim. Ye. Oh ye. İyi canımız da doldu lan. Tamam bizim bazı şeylere <clears throat> bırakmamız lazım. Neleri bırakabiliriz? Aa iki çaydanlık var. Bunu at deyince oraya niye o? Aa, öyle desene lan. Tamam başka dal lazım. İyi otuz altı tane mi var? Şöyle. Böl. Al bunu koy. Bir daha böl. Bunu da buraya koy. Böl daha. İyi azalıyor. doksan bir. Evet. Tamam beş tane yeter. Soğanımız var. Sarımsağımız var. Ee, bunu ta tahta. Tabanca. Geç. Küp şeker. Kola. İçiyoruz lan onları. Bu da böl. Böl şuna. Tamam. İki tane yeter. Fazla da şey. otuz dokuz mu? E benim amı. Tabi silahlar önemli. Bunu da ee, böyle atabilirik. Bıçağın da birini koy böyle. Bunları orada yiyeceğiz artık. Lazım. Çorap giy. Ver bunu. Askerler belki gelirse giyerler. Yazık. Peki biz bunu elimize alamıyorsak ne altı duruyor? Koy şunu şöyle. Ya da ben bunu koy, bunu al. Evet. Hangisi daha hafif? otuz altı. Hala otuz altı. Alınca bu otuz sekiz de bunu bırak. Bir bıçağımız olsun. İyi anasını sikeyim, daha ne yapmamız lazım yani? otuz altı başka. Allah Allah. Ne yoğurt. Tamam al, lanet olsun ha. Çay. Ama iptaldir lan. Al.
Ee, böyle. Tam bir tane yiyecek kalsın. Şurada kalsın. Ee, mermiler lazım, etler lazım. Yiyeceğiz tabii bunları. Aç mı kalalım? Amına koyayım salağa. Tamam al bunu da koy. Şu an işimize yaramıyor herhalde. Çanak lazım, lazım değil. Hatta şunları da al. Bir tane kırmızı kalsın değildi. E benim ama daha ne boşaltalım lan? Oyun başındaki şeyler yani. Bak bir tane bundan kalmış. Böl. Bir kaldı. Böl. Allah Allah arkadaşlar ne kanser şeymiş ya. Böl. Ama başka neyi böyle biliyorum? Böl. Ha. Amına koyayım. altı gram şey için ihtiyacı yokmuş. Ha, memnun oldun değil mi? Orospu çocuğu oyun. Tamam. Ayı yok gibi gözüküyor. Arkadaşlar amına koyacağız ortadan. Kaçıyoruz hadi. Ayı var. Böyle genişten gidelim. Hı, Tayland. Tayland mal. Mal Tayland. Bak. E senin oyun geliyor hadi. Bak sikecekler belamızı. Yaptığım şeye bak. Şuradaki ateş neydi peki? Acaba o tarafta neler var? Ziya dayıya uğrasak mı acaba? Neyse ben en iyisi oraya gideyim arkadaşlar. Eyvah! Eyvah! Kurt. Dur bir dakika ben yine kaybediyorum. Ne oldu?
Ay git git bitmiyor. Şaka değil. Ha bir ev var. Ha. Ay ağaca gelmiş manyak, ben de diyorum niye durdu? Ev mi okul mu lan ama? Büyük de bir şey var. Geldi. Evet. Ha. Oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya. E bitmedin zamına. Gelelim bakalım buraya, belki bir şeyler buluruz arkadaşlar. Hop. Hop. Anam ben de oradan özenle yapmışım. Ha, ne? Altanlar keresi. Hı hı. Dışarıda sesler geliyor. Kan mı bu? İlginç ya. E kardeşim burada ne var? Ya siktir git plastik burada ne anlatın ya? Alamıyoruz ki. Ya bir şey de olsun ama. Boş yere mi koy? Oha bu ne amına? Dolmuş mu?
Eee hiçbir bok yok mu yani? Bu ısınma amaçlı konmuş yani. Ha, anladım. Bakayım kaç dakika olmuş arkadaşlar. Eh, yirmi sekiz dakika olmuş arkadaşlar. Bugünü bölüm sonu yapalım. Evet, bunu ilginç oldu. Bölüm sonu yapalım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. O zaman bye. Görüşürüz.